Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali ve bugün size birlikte Dark Riddle oynuyoruz. Gittim arkadaşlar. Bunu aldım. Sadece bunu aldım arkadaşlar. Bunu aldıktan sonra oyundan çıktım. Sadece bunu aldım. Başka hiçbir şey yapmadım. Bunu aldım da arkadaşlar, daha sonra ne yapacağım? Aa dur dur aklıma. Abone olun arkadaşlar. Like atın, yorum yapın, bildirimleri açın arkadaşlar. Yani yandaki zil tuşunu. Komşu neredesin? Aa, komşu oradaymış. Komşu. Al bakalım. Şişko patates, yarım kilo domates. Şu elmaları alalım da ziyan olmasın. Yeriz daha sonra. Ay yanlışlıkla sıktım ya. Üf. Evet tamam, şimdi aklıma geldi. Tamam, şimdi aklıma geldi. Kapatalım. Nasıl gidiyor değil mi? Açıldı mı? Açılmış. 5230 diyor. 5230. Arkadaşlar burası neresi ya? Burası Bodrum. Evet, burası Bodrum. Mavi anahtar al. Aa, burada bir şey var. Mavi anahtar buymuş. Mavi kilidi aç. Mavi kilidi aç. Bana emir verme. Mavi kilit de burada. Bunu ben açacağım. Aç aç. Bu ne lan? Kod kilidi kapıyı açın. Kod nerede? Kod yok. Kod nerede? Bir şey yok. Güneş var. O ne? O ne ya? Elma var. Ne? O ne lan? O ne lan? Arkadaşlar bu ne lan?
Niye geliyor buraya bu? Bu kim? Bu ne, neyin nesi ya? Tam şu elmayı alacakken bilmem ne oldu ya. Komşu geldi, komşu geldi. Komşu geldi galiba. Arkadaşlar bu komşu neymiş ya? Komşu neymiş ya? Komşu neymiş ya, bu ne ya? Bir sürü dolap var, bu ne ya? Bir şey. Her zamanki gibi güneş. Arkadaşlar bu ne? Neyin nesi ya? Ay korku oyunu oynamışçasına ya. Konuşamadım. Ne? Neyse alırım ben bunu. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu yeşil zümrüte benzer şey bu ne? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Var, burada elektrik var. Komşu yoktu. Komşu. Ay geliyor. Komşu. Çekil sen de. Abi ne? 35 63. 35 63.
Bu ne? Ne lan? Yeşil anahtar kartını al. Tamam, ben bunu kurtulmam lazım. Ne lan? Ah, tipe bak ya. Tipsiz. Ben nasıl kurtulayım arkadaşlar, yazmayı unutmayın. Kendimi Keloğlan gibi hissettim. Bu ne ya? Burada. Ah. Aa, burada bir şey var. Aa, bir şey açtım. Bir dakika, orada bir şey var. Orada bir düğme var. Orada bir düğme var. Koş. Aa. Ne bas? Çabuk bas bas. Aa, dur ezik. Demek ki öyleymiş. Ne oldu? Ne? Ha, eğilince görmüyor bizi. Komşu geldi. Allah belanı vermesin. Vermesin tabii. Komşu git. Arkadaşlar bir video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Güle güle ve bay bay. Bir tane daha video var. Hadi bay bay.